Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere çikolataya doyacağınız çok lezzetli ve az malzemeli nefis bir tatlı tarifiyle geldim. Çikolatalı kesme muhallebi yapacağız. Tarifimizin detaylarına geçelim. 2,5 su bardağı sütü uygun bir tencereye alalım. Üzerine 1 çay bardağı toz şeker ekliyorum. 3 yemek kaşığı buğday nişastası, mısır da olur. 1 tatlı kaşığı dolusu da kakao ekliyorum. Ocağın üzerine almadan önce güzelce karıştırıyorum. İçinde hiç topak kalmasın. Sonrasında ocağın üzerine alarak sürekli karıştırarak bu kakaolu muhallebiyi pişirmeye devam ediyorum. Karıştırmayı kesinlikle bırakmıyoruz. Koyulaşmaya ve kaynamaya başladı. Şöyle 1-2 dakika daha kaynatacağım. Hemen altını kapatmıyorum. Sonrasında üzerine 1 tatlı kaşığı tereyağı ve 1 paket de vanilin ekleyeceğim. Tereyağı eriyene kadar tekrar çırpıcıyla karıştıralım. Bu arada dediğim gibi ocağın altı şu an kapalı artık. Tereyağı yoksa margarin de kullanabilirsiniz. Yağımız eridikten sonra üzerine 1 çay bardağı damla çikolata ekliyorum. Eğer damla çikolatanız yoksa bir paket, yani 80 gram bir paket bitter çikolata da ekleyebilirsiniz. Normal tablet çikolatalardan. Çikolatamız da sıcağıyla hemen eriyecektir. Böyle bol çikolatalı harika oldu. Kıvamı da şu an çok güzel. Artık borcama boşaltabiliriz. En küçük kare borcamları bol suyla güzelce ıslatalım her tarafını. Bu şekilde kolayca çıkacaktır. Daha küçük ebatta bir fırın kabınız varsa daha kalın olacaktır. Benim en küçük boyda olan fırın kabım bu. En küçük kare borcam. Ona suyla ıslattıktan sonra muhallebinin tamamını boşalttım ve üzerini düzeltiyorum. Oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda, oda sıcaklığına geldikten sonra da buzdolabına kaldıralım. En az 3 saat buzdolabında beklesin. Sonrasında kıvamı çok güzel olacaktır. Evet, şimdi buzdolabına gönderiyorum. Yaklaşık 3 saat buzdolabında bekledi. Ters çevirmeden önce şöyle kenarlarını açıyorum. Gayet kolay bir şekilde bırakacaktır kendini. Uygun bir servis tabağını üzerine kapatıp ters çevirelim.
Eğer hemen kendini bırakmazsa şöyle kenarlarını hafif açarak kolay bir şekilde bırakmasını sağlayabilirsiniz. Üzerine bolca kakao eleyelim. Çok yakışıyor. Sonrasında istediğiniz büyüklükte dilimleyip afiyetle tüketebilirsiniz. Yapımı çok pratik ama böyle aniden gelen tatlı krizlerine çözüm olacak bol çikolatalı harika bir tarif oluyor. Yapımı da gördüğünüz gibi oldukça pratik. Herkes rahatlıkla yapabilir. Ben böyle kare dilimler olacak şekilde dilimledim. Hemen sizlere şöyle bir dilim alıp yakından da gösterdikten sonra artık videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videonun başında da söylediğim gibi daha küçük, daha dar bir kalıba korsanız daha kalın dilimler elde edersiniz. Ama bu şekilde de gayet güzel oldu. Özellikle çocuklar çok severek tüketiyor. Sizler de bu tarifi mutlaka deneyin. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. Tarifle ilgili başka aklınıza takılan sorular varsa onları bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Bunun gibi daha birçok çikolatalı tarifler, çay saati ikramları, kurabiye ve kek tarifleri kanalımda mevcut. Kanalıma göz atmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.